...dolu rüzgarla çıkıp ufka giden yelkenli... ...gidişin, seçtiğin akşam saatinden belli. Ömrünün geçtiği sahilden uzaklaştıkça... ...ve hayalinde doğan aleme yaklaştıkça... ...dalga kıvrımları ardında büyür tenhalık. Başka bir çerçevedir. Git gide, dünya artık... Daldığın mihveri gittikçe sarar başka ziya. Mavidir her taraf. Üstün gece, altın, derya. Yol da benzer hem uzun hem de güzel bir masala. O saatler ki geçer baş başa yıldızlarla. Lakin az sonra leziz uyku bir encama varır. İlkat'in gördüğü rüya biter, etraf ağrır. Son gümüşten sular üstünde giderkenleri, ta uzaklarda şafak bir bir açar perdeleri. kesiyle bir alem kesilir çalkantı. Ve nihayet görünür gök ve deniz saltanatı. Girdiğin aynada geçmiş gibi diğer küreye. Sorma bir saniye şüpheyle. Sakın yol nerede? Ayılıp neşeni yükseltici sarhoşluktan. Yılma korkunç uçurum zannedilen boşluktan. Duy tabiatte biraz sen de ilah olduğunu. Ruh erer varlığının zevkine duymakla bunu. ''Çıktığın yolda bugün yelken açık yap yalnız gözlerin arkaya çevrilmeyerek pervasız yürü hür maviliğin bittiği son hadde kadar insan alemde hayal ettiği müddetçe yaşar.''